Kediler ve kuşlar bir arada mama yiyorlar. En büyük keyifleri. Kedi yakalattırmam sana ben o kuşu. Git mamanı ye git. Git mamanı ye, bir sürü mama koydum. Önce kediler yiyor, sonra kuşlar yiyor ama yakalayacağını sanıyor. Kumrular çok zeki hayvanlardır. Öyle kendilerini kolay kolay yakalatmazlar. Hepsi de akıllı hayvanlar. Yakalama şansı yok. Kedi de şansını deniyor işte. Yakalar mıyım acaba diye. Ama boşuna deniyor. Bak kedilerin mamalarına doğru gidiyorlar. Onlar bitirdi gitti. Kuşlar yiyecek şimdi. Kaçmayın. Hadi ye.